Simge bu durumun farkında bence.
Evet, nasıl da üzerine geldi.
Ne yapacağız?
Ah kızım ah, iyi misin?
Ne yapacağız Makbuş?
Babamı düşünmekten uyuyamıyor musun?
Sus bakayım kokarca, ne kadar ayıp.
Peki bizim hakkımızda ne düşünüyorsun?
Sizi çok, dünyalar kadar çok seviyorum. Makbuş'cum seni de çok seviyorum.
Peki ne zaman düzeleceksin?
Bilmiyorum.
Emre, Yağmur, neredesiniz?
Eyvah babam.
Uyuma taklidi yap kızım. Hadi bizi çıkalım çocuklar ha. Ha. Çok ateşi var evladım. Burada uyudu kaldı. Hadi çocuklar siz de benim odama. Rahat bırakalım da uyusun.
Ateş gibi yanıyor. Deli kız, sen neler söyledin öyle? Nana?
Beni öptü. Ah, beni öptü. İçimde bir şeyler oluyor.
Nana!
Nana nana!
Aa!
Nana ne oldu?
Ay boğuluyor kızım.
Nana nana iyi misin?
Nana iyi misin?
Nana nana!
Bu da ne?
Bugün doktorun verdiği ilaç bu. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Aa, şimdi anladım. Emre çabuk bana bir soru sor.
Sen kimsin?
Makbuş'un akrabası Nana.
<laughs>
İş aramak için İstanbul'a geldi de.
Peki beni seviyor musun?
Hem de hiç.
Peki kaç yaşında gösteriyorum?
En fazla 30.
<laughs> Oh be, bazen yalan duymak pek güzel oluyormuş. <laughs>
<sighs> Şimdi her şeyi anlıyorum. Şoker tabii ya. Bu şokerin işi.
Şoker mi?
Evet. Eve gelen doktor şokerdi.
Aa, demek o doktor diye gelen şaklaban oydu ha. Nasıl da anlamadık. Ah.
Nana iyileşti mi acaba? Yoksa yine oyuncaklar ülkesi diye saçmalayacak mı?
Onun suyu iyice ısındı zaten. Hiç merak etme kızım.
Anne ya, niye dün eve doktor gönderdin? Çok YTL tutmuştur şimdi.
Of! Her şeye karışma bakayım sen.
Günaydın canım.
Günaydın.
Nana nasıl? Onu da çağırın da yarım kalan konuşmamızı tamamlayalım.
Hangi konuşmamızı?
Rica ederim Simge.
Şu benim ve Hakan hakkında söylediğin ilginç şeyler.
İnanır mısınız? Hiçbirini hatırlamıyorum.
Hı?
Çocuklar sabah anlattı. O kadar utandım ki anlatamam. Yüksek ateşten olacak.
Hakan hakkında ne hissediyorsun?
Ben mi? Ne hissedebilirim ki? İyi biri.
Peki oyuncaklar ülkesi?
Oyuncaklar ülkesi mi? O da ne?
Haklısın. Evet, dün senin çok ateşin varmış anlaşılan.
Simge Hanım, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Hı?
Aslında o ilaç hastalığıma çok iyi gelmişti. Ama etkisi geçiyor herhalde. Doktoru bugün yeniden gönderebilir misiniz?
<laughs> Ne demek? Seve seve. Yeter ki sen çabucak iyileş nanacığım.
Teşekkür ederim.
Ay rica ederim. Hepimiz senin bir an önce iyileşmeni istiyoruz nanacığım. Evet. Tam gerçek yüzü ortaya çıkmaya başlamıştı ki ama sonra yine düzeldi. Uf, daha etkili bir şey yapamaz mısınız? Şu doktorla bir daha bir konuşsanız.
Hay aksi. Çok güçlü bir iksirdi. İlaç da oysa.
Ay demek ki değilmiş ki etkisi çabucak geçiverdi canım.
Siz hiç üzülmeyin. En yüksek dozu kullanmasını söyleyeceğim. Göreceksiniz nasıl da her şeyi bülbül gibi şakıyacak.
Hadi hadi oyalanmayın o zaman. Hadi. Hadi.
Sizin ilaçlarınız gerçekten bana çok çok iyi geliyor doktor bey.
Tabii kızım. Ben bu işe yıllarımı verdim.
Ya öyle mi? Yalnız ben iğneden çok korkarım. Onu ne olur çekerseniz.
Hiç korkma. Ben tam 40 senedir doktorum. Bu süre içinde tam 1.345.677 kere iğne yaptım ve inanın hiç kimsenin görseniz canı yanmadı.
Gerçekten mi? Aa, bu harika. Çok sevindim gerçekten. Bak şekerim, ben de hiç acıtmıyorum. Acımayacak. Geçti, geçti. Evet Şoker. Durmadan gerçekleri söyleyince bakalım seni oyuncaklar ülkesinde